Ya kanka Allah rızası için bir abone olup like at ya. Ne olur ya. Bak ne olur garibanım ben. Aşağı düşüyorum kanka. Allahu Ekber. Allah düşüyorum. Aa! Abone olup like at. Gençler keyfiniz yerinde mi la? Çok iyi la kanka. Bugün çok güzel bir günümdeyim.
Ben şöyle bilgisayara gideyim de osuruk videoları izleyeyim. Kuru fasulyeyle osuruk videoları izleyeyim bari. Millet nasıl kuru fasulye yiyip osuruyor? Ben de aynısını yapacağım. Bakalım şöyle.
Şimdi sen gel bakalım böyle. O osuruk videolarını izlemeyeceksin. Gel lan buraya. Aa, abi ne oluyor abi? Abi, abi ben garibanım yok abi. Aa, abi, aa, Allah. Böyle yapışırsın lan bilgisayara. Oğlum bilgisayara yapıştı, bu çıkmıyor. Bıçağa yapıştı. Hatıra fotoğrafı gibi. Yapıştı bu. Ha, aa. Sonunda. Allahu Ekber lan oluşuyor lan Allah. Ya ben şu... La Pepe.
Pepe ölmüş. Pepe ölmüş. Pepe.
Hoppa. Hop. O. Aa, böyle bir şey de mi varmış ya burada? Ay, çok iyiymiş. Şunu kapattım. Oha, kapağı da kapanıyor. Çok güzelmiş.
Ben bunu reportladım. Pepe ölmüş. Pepe. Biliyor musunuz? Pepe ölmüş.
Ne? Pepe mi ölmüş? Pepe nerede? Niye ölmüş? Kim öldürdü lan?
Bilmiyorum. Bilgisayar olsun. Bilgisayar odasında.
Ben yeşildeydim.
Ben bir bak, ben bir bakacağım kamera görüntülerine. Ben de bakacağım. Bu kameralarda hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım? Pepe öldü. Pepe gitti. Pepe bıçak kazası geçirip öldü. Bıçak kazası.
Ne haber lan Keltoş? Hoppa kafana şaplak attım bugün cuma. Aa! Ben cuma değil. Onu kim söyledi lan? Ben cuma değil miydi ya? Allah Allah.
Ee, sensin. Bunu reportladım. Pepe'yi sen öldürdün. Kırmızı imposter.
Imposter mı? Gerçekten mi la? Imposter.
Yok. Ben öldürmedim. Hayır. Ben öldürmedim.
La hangisi öldürdü?
Ben Blue'ya ben Blue'ya katılıyorum. Ben de ben de sana güveniyorum. Hadi vote onu. Hayır. Banlamayın beni. Allah rızası için.
Blue imposter değilse o zaman imposter kim?
Ne oluyor lan?
Adam evde kaçtı. Arabadan airbag çaldı. <laughs> Airbag gücü.
Bugün ne kadar güzel bir gün. Aç da şu kapıyı vurdu mu? Bugün ne kadar güzel bir gün. Bugün asansörde osuruk videosu çekeceğim.
Vay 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 vay. Bu da osuruk videosu çekecekmiş. Biri osuruk videosu izler, biri de osu, osuruk videosu çeker. Neden bu?
Allahu Ekber.
Allah! Beni bir sal lan! Beni sal! Beni bırak! Beni bırak! Beni buraya bırak!
Bırak. Ne, ne yaptın lan?
Allahu Ekber!
Abi bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba! Ölüyorum!
Imposter'ı öldürdüm. Yes! Imposter öldü. Ne ne?
Ha. Gideyim de birazcık kuru fasulye yiyeyim.
Bugün de herkesin amma osurası varmış ha. Keltoş. Oo!
İmpostora bak sen.
Şunu öldüreceğim. Hadi yapabilirim. Oo! Oo! Oo!
Ülkene dön lan. Ülkene dön. Kardeş iyi misin? O seni Tanrı nereden bıçaklamış kökünden hem de.
Aa, bu bilgisayar niye çalışmıyor lan? Ya ne güzel P U B G oynayacaktım. Sonunda başka biri yapacak bir şey oldu. Ben şu, şu bilgisayarı bir açayım ya. La oğlum, bilgisayar patlayacak. Kapat lan şu bilgisayarı. Aa! Öl lan. Öl lan. Öl. Aa.
Arkada ne oluyor la öyle?
Aa! Aa! Ya yine aynı yerimden bıçaklama abi. Aa!
Öl bakalım. Kamera var la.
I see you.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Dostum. Ne haber la?
İyi değilim la. Ne bağırıyorsun oradan beri?
Öleceksin çünkü o yüzden.
Ya ne ölmesi ya? Koru kendini lan. Pepe, Pepe beni koru.
Bak yine Pepe'yi öldürmüş. Ya Pepe.
Oh Allah. Aha. Pepe beni korudu. Pepe de amma işe yaradı he.
Mermimi dolduruyorum kardeşim, bir durur musun? Mermimi dolduruyorum. Mermimi dolduruyorum, bir dursana. İyi mi de yok gerizekalı. Hiç mi P U B G oynamadın mı? Gel.
Lan. Bir de P U B G oynayacağımız kalmıştı ya. Öl lan. Aa, aa. Bana bir şeyler oluyor. Midem bulanıyor. Elmehim bozuldu. Elmek içime içime giriyor. Aa.
Lan bu hatayı bir kez daha yaparsan var ya.
Yine ben geldim.
Hiç hoş gelmedin gerizekalı. Hiç hoş gelmedin.
Öl lan.
Aa, aa. Bak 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 şu gerizekalıya bak. Yine birilerini öldürüyor. Killing Post'ta.
Aa, aa. Abi, aa, aa, aa.
Bu ne lan? Bu ne? Hı. Yeee. Lan Cino!
Ne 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 ne.